Selamünaleyküm arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı akşamlarımız olsun. Hayırlı gecelerimiz olsun arkadaşlar. Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz canlarım, can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ım sağlık, sıhhat, huzur versin. Gecemiz hayır olsun inşallah, sabaha çıkartmayın. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu nasip eylesin cümlemiz arkadaşlar. Bugün menümüzde arkadaş dünden kalan yemeğim vardı. Bugün misafirim vardı. Şehriye pilavım var benim. Evet, ayran var arkadaşlar. Ekmeği de açmamışım. Arkadaşlar dişten dolayı ekmeği ıslatmadan yapamıyorum, yiyemiyorum. Karpuzu bile zor oluyor yani şöyle erit, eziyorum. Arkadaşlar bugün benim bir takipçim geldi. Allah razı olsun. Çocuk gibi sevmedim. Canlarım, can dostlarım. Ay ay ay. Evet canlarım bakayım. Hı hı. Takipçim gelmiş, adını vermek istemedi, kendini göstermek istemedi. Allah razı olsun. Çok isterdim. Evet canlarım. Bana bir sürahi getirmiş. Ay canım benim. Dur. Çıkaramadım arkadaşlar kutudan. Allah. Evet. Ama hadi bismillahirrahmanirrahim. Aman minnacık. Arkadaşlar bir de tripod getirmiş. Evet. Evet canlarım çok güzel ama. Kaliteli ışığı da var, bir yakamadım, öğrenemedim. Yarın olan gelirse mecbur gösterecek bana. Evet canlarım, gördünüz mü? Bunu da oğlum aldı. Tripod gelmedi, tripod gelmedi. Aha da bu da kutusu canlarım. Hay Allah razı olsun çocuklar. Aç bir şey sabır. Arkadaşlar inan ki çok sevindim. Sürahi getirmiş, bu da kutusu. Canım süper. El sabunu getirmiş. Bir de tripod arkadaşlar. Kendini göstermek istemedi. Adını da vermek istemedi. Allah razı olsun. Evet canlarım. Kardeşiyle geldiler. Çok sevindim. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Hani böyle bir takipçi sana bir hediye getirsin. Çok istiyorum gerçekten. Hani yok mu? Var arkadaşlar. Evet canlarım. Var. Elhamdülillah şükür aha arkadaşlar. Burası sürahi dolu. Hı hı. Var ha var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir de mutfakta yedi. Hep cam şey yani sürahim benim. Var şükür elhamdülillah da. E, buna daha çok sevindim. Burada oturuyormuş. Ben de şey, takip ediyormuş videolarımı. Allah razı olsun. He, bak sürahi nasıl güzelmiş. sekiz mi yedi mi saydım arkadaşlar. Bak bir de burada var benim su sürahim. Ama bunu çok sevdim. Küçücük.
O da teyze, ablamı dedi bir şey söyledi. Yanına alırsın dedi. Suyla doldurup içersin. Allah razı olsun arkadaşlar. Tam da sevdiğim sabunu getirmiş. Buradan ona da selamlarım olsun. Allah'ım kesene bereket olsun inşallah. Allah razı olsun arkadaşlar. İşte böyle hayat devam ediyor. Hani ilk takipçim yani ilk. Çok istiyordum. Gelsinler, hediye falan istemiyorum. Sanki bakın arkadaşlar. Bunlar da hep sudan geçirdik. Bırakmadım onlar yıkanmasın diye. Şimdi makineye boşaltacağım. Bunları yerine koyacağım. Bunlar zaten elle yıkanacak. Evet canlarım. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Evet canlarım, çok mutlu oldum. Akşamüstü biraz geç geldiler ama bir şey yemeden gittiler tabii ki. Poğaçamız, şuyumuz, kuru yemiş falan bir şeyler indirdik. Çay demledi. Evet canlarım. Hadi bize afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Gelin beraber olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın canlarım, can dostlarım.